Oo! Şurayı ayarlayayım derken kasisi vurduk yani. Haydi. Allah'ım var ya bugün yani bu sabah hiç uyanamadım. Bugün annemle babamın evlilik yıl dönümü. Ben kuzenimdeydim Ecoşlar'da. Onlar Göktürk'te oturuyor. Şimdi Göktürk'ten Yeşilköy'e kadar gideceğim. Annemin Yeşilköy'den alıp Nişantaşı'na geçeceğiz. Tubiş bugün evlilik yıl dönümleri diye bakım günü hanımefendinin. Ve gerçekten her şeyi nasıl yetiştireceğim bilmiyorum. Aynı zamanda benim de hazırlanmam lazım. Nerede nasıl hazırlanacağım bilmiyorum. Şu tipime bak. Havalı olalım. Ben bu videoyu ne zaman editlerim, ne zaman koyarım hiçbir fikrim yok.
Tam şu anda korona iken editliyorsun Hazal'cığım bu videoyu.
Ama ne konuşuyorum ben ya? Müzik dinleyelim hadi. Ben sana yol verdim mi? Abisiler bu sıra inanılmaz ateez'e taktım ateez. Kaça. Ey kaça. Cool shade stunner, yeah. All of to my mother. Hot like summer. You wanna come in? Aa, bu şarkı Itzy'nin best'i yani gerçek. Ama mafya. Evet. Bugünlük bu kadar K-pop yeter <laughs> bence. Artık ya inşallah Tubiş uyanmıştır. Uyandı mı ya? Kız uyandın mı Tubiş? Ama uyansan sen beni arardın uyandın mı diye ya.
Günaydın aşkım.
Anneciğim e, tam navigasyonun gösterdiğine göre yirmi dakikaya oradayım. Hazırlanıp çıkarsan çok mesut olurum ki geç kalmayalım.
Tamam aşkım.
I love you, je t'aime, ich liebe dich, saranhe, bye bye. Yani Almanca seni seviyorum çok yanlış söylediğimi biliyorum ama Almancayı benim asla dilim dönmüyor bak. İngilizce çok güzel, Korece çok güzel dönüyor. Yani Allah'ımıza çok şükür yani en azından pronunciation iyi. Öyle yani bu kadar da teşekkür ederim beni dinlediğin için. Ee, birazcık arabadan fazla uğultu gelmiş olabilir çünkü yine hızlı kullanıyorduk anneciğim, yine hızlı kullanıyorduk ama sana yetişmeye çalışıyorum şekerim. Şimdi Nişantaşı'na geldim ve çok garip bir şey oldu abi. Kendime kruvasan söyledim çünkü kahvaltı etmemiştim. Tabii ki de Iced Americano'm benimle. Nişantaşı'nda Common People diye bir yerdeyim. Hani kahvesini çok beğendim. Çünkü biliyorsunuz çok seçiciyim kahve konusunda. İğrenç bir insanım, seçici bir insanım kahve konusunda. Hayatımda ilk defa kruvasan yiyemedim. Yani böyle bir e, hamur işi yiyemedim. Midem almadı, bilmiyorum. Sanırım bu sıra yemek yemek istemiyorum. Herhalde yakında e, Amerika'ya gidebilirim diye birazcık kilo vermeyi kafama koydum ya şimdi ben oraya gitmeden önce. Ama iki haftadır spora gidemiyorum. Neden gidemiyorum? Önce bileğimi sakatladım. Sonra aşı oldum, kolum ağrımaya başladı. Ee, şimdi de bu hafta full dediğim gibi yoğunum. Hayat güzel ne olursa olsun. Hayat çok güzel, çok güzel. Hayatı çok seviyorum.
Sizin evde vloga başlamayıp burada başlamama ne diyorsun?
Klasik ama alıştık artık. Bize geldiğinde çünkü çekmiyorsun.
Neden çekmiyorum ama?
Kafa dinliyorsun. Ona da hak veriyorum ya.
Kafa dinliyorum.
Soyutluyorsun.
Sağ ol ya Ece. <laughs> Leş gibi bir haldeyim. Bu akşam annemle Ice Americano of course.
Ne içtin?
Bu akşam annemle babamın evlilik yıl dönümü var. Onlara, evet, onlara nasıl bir soru yöneltmemi istersin Ece?
Aa.
Merak ettiğim bir şey var mı?
Ya özellikle amcama çok yüklenmeni istiyorum ben.
Yüklenemiyorum çünkü Amerika için yalvarış aşamalarındayım.
Nasıl tanıştıklarını falan sor. Ay, amcam böyle şiirler falan yazıyor muymuş acaba?
Saçmalama.
Romantik biri mi peki?
Hayır. Önceden çok çapkınmış annemden önce. Ama ortaokuldan beri birlikteler. Orta sondan beri.
Hızlı zamanları.
Gözlüğün nereden? Hemen influencer'cılık ya.
Trendyol.
Bize link verecek misin?
Sana atayım, sen link ver senden böyle swipe up yap.
Sana atayım sana. Sen de bir kendi çapında bir influencer'sın Ece Tan. Sen vermeyecek.
Yok be. Ben daha on K olamadım. Swipe up yapamıyorum. <laughs> Stickerları nereden aldığını söyler misin bize?
Gerçekten birileri yolladı. Bilmiyorum. Bunlar zaten B T S stickerları.
Özellikle şu, ben şunu istiyorum.
He, bu Pemi Store. Duydun mu hiç? Pemi.
Duydum galiba. Bir Instagram'da karşıma Instagram'da karşıma çıkmıştı şey, sponsorlu şey.
Pemi Store. Senin sevdiğin şeyler var. Aynen. Bu da B T S'in şarkılarının Spotify şeyi. Niye? Ay hasta etti beni gerçekten ya. Bir yemeğe gideceğiz ailecek yani. Makyaj bile yapamadım. Beyefendi çok acıkmış. Israrla bizi erkenden çıkarttı. Şu tipime bak Allah aşkına. Annemle babamın yıl dönümüne gittiğim tipe bak yani. Paparazilerden saklanmaya çalışan ezik kızlar gibiyim şu anda. Nereye gidiyor bu ya? Diyor.
Yok.
Anneciğim Aqua'ya gitmiyor muyuz? Nereye gidiyorsunuz?
Babanın kartı sende değil mi?
Evet.
Yanında yani.
Evet, biz nereye gidiyoruz?
Tamam. Nereye gidiyoruz? Aqua'ya gidiyoruz.
Niye buradan gidiyor?
Niye buradan gidiyorsun? Öyle işte canım. Canı öyle istiyor.
Dalga mı geçiyor? Ben de onu takip ediyorum başka yere gidiyoruz diye ya. Ay şu tipime bak, çok çirkinim ya. Diğer YouTuber'lar balıkçıya giderken ve ben balıkçıya giderken. Bu sefer müzik dinlemeyeceğim, söz biliyorum. Arabada müzik dinlememden çok sıkıldım. Neden sıkılasın ki ya? Müzik kadar dünyanın en güzel şeyim var. Ben yine kendi kendime konuşuyorum. Senin yerine konuşuyorum. Ondan sonra senin yerine cevap veriyorum. Önde ve o kadar yanlış bir yoldan bizi soktu ki şu anda gerçekten unbelievable yani. Ay o günle Çağlar'ı özledim ya. Ay bir tane şarkı açayım bari ya. A V M'ye giriş şarkısı. Kolay gelsin. Ben geldim dedi, ben geldim. Annemle babamın evlilik yıl dönümüne hoş geldin. Teşekkür ederim.
Burası kocanın yeri ya.
Aşkım iyi ki yer ayırtmışsınız ya. Bu bayağı şeymiş yani. <laughs> Kalabalıkmış yani. Oturacak yer bulamazmışız.
Hayır ama kenarlar hep rezervasyon.
Ne güzel olmuşsun böyle. Minik bir prenses.
Ey, teşekkür ederim.
Kocacığım bizi karşılıklı oturtmadı.
Ya hadi çek de
Efendim? Ya bir dur ya.
Hadi.
Tamam. Hadi gül anneciğim. Sen de gülsene birazcık ya. Yarasa gibi bakıyorsun. Ay yerim ben sizi ya. Ne tatlı bir çocuksun sen ya. Ay.
Ulan bugün bari rahat bırak beni.
<laughs> Siz bugün evlendiniz de biricik kızınızı mı doğurdunuz bir sene sonra?
Kılım zarar Ha, evet.
Evet ya.
Maalesef.
Minnoşlar ya.
Acelemiz varmış gibi hemen de
Müthiş yaratık.
Müthiş. Sen nasıl bir insansın ya?
Çok güzel.
Afiyet olsun. Hemen saldırıyorsun ya. Kızın influencer bir çeksin.
Acıktım ya.
Maşallah. Sen de böyle takıp takıştırmışsın. Boşnak düğününe gider gibi.
Ay hiç bir altın olaydı bari de daha güzel olurdu.
Aldın mı? Göndermeyi, inceyi. Tubiş bir şey söyleyeceğim. Bunu evde yapmalısın.
Hı canım.
Peynir, dolmalık üzüm, birkaç tane yeşillik işte neyse.
Dereotu maydanoz.
Bana bunu evde yapar mısın? Çok güzelmiş tadı. Bunun içindeki sos ne?
Yaparız.
Bu da inanılmaz.
Hardal.
Hardal mı? Tatlı hardal ama sanırım. Honey mustard.
Canını isteyince anneni alacaksın, buraya geleceksin, burada yedireceksin.
Efendim?
Hesabı sen ödeyeceksin, gideceğiz.
Sen hayatımda gördüğüm en iğrenç insansın.
Yok da restorandayız, ayıp ayıp.
Efendim?
Restorandayız, bak yine başlama.
Evlat sevmiyorum dedi ya.
Sen etraftan mı bakıyorsun?
Babamın babalar günü hediyesini birazcık geç verecektik. Hem evlilik yıl dönümlerine denk gelsin diye. Şimdi onu almaya geldim. Unutmuşuz yahu. Bu karının hediyesi.
Ne yapıyor? Ne kitledin yine bana ya?
Karının hediyesi benim değil ya.
Ya bırak karının hediyesi hediyesi.
Anca alabildik babacığım. Kaç gün oldu diye bir de fırça yiyoruz. Tak bakayım yakışıklı.
İşte dur bakalım ne çıkacak.
Ne çıkacak derken?
Ne çıkabilir ki sence Güler Takı'dan baba?
Caner'ciğimden kesin güzel şeyler çıktı. Senden şüpheleniyorum.
Vallahi karım beğendi. Ben çok beğenmedim.
Aa, çok beğenmiştim.
<laughs> Şaka yap.
Pislik yapma.
Hangi mağazasından aldın?
Nişantaşı ama bir karşıya da uğradık bugün.
Utandım şimdi sen bana bir şey almadın. <laughs> Karşıya gittik biz bugün
Nereye?
Karşıya da uğradık bugün.
biliyor musun?
Nasıl karşı?
Karşıya Avrasya'da.
Nasıl?
Nişantaşı'ndan Avrasya'ya <laughs> verdi bize navigasyon.
Navigasyon bizi Avrasya'ya verdi.
Hiç fark etmedik vallahi baba, köprüden önceki son çıkıştan <laughs> çıktık.
Bir baktık köprü.
Ee?
Son Nişantaşı'ndan Avrasya'dan döndük.
Aferin, güzel. Yani ne oldu?
<laughs>
Bir, bir elli de oradan görüyoruz.
Atışa bak ya.
Çok güzel bir gözlük, çok hafif. Tam senin sevdiğin tarzda.
Retro mu bu nedir? Öyle mi diyorlardı?
Tak bakayım.
Tak tak çok hafif.
Vay, yakıyorsun ya.
Bakayım. Oo, çok yakıştı.
Güzele yakışmaz.
Çok. Sen bana ne aldın?
Ay ne kadar samimiyetsizsiniz ya.
Sen bana ne aldın?
Sanki iş ortağını öpüyor ya.
İleride.
Ne kadar ilerisi? Daha yirmi yedi sene oldu.
Biraz, biraz bekleyeceksin.
yirmi yedi sene oldu. Daha ne kadar ilerisi?
Biraz, biraz.
Ama çok yakışıklı olmadı mı?
Yakışıklı zaten ya adam. Benden belli değil mi?
Çok güzel oldu ya. Çok yakıştı.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Çok güzel değil mi? Deniz mahsulü makarnası.
Evet. Çok güzel.
Evet. Buradayız. Bekleriz efendim, değil mi?
Bir güzellik yapıp bu hesabı da ödesene.
<laughs>
Herkes sana bakıyor.
Lan ne kaşığı ya?
Düzgün ye şunu ya. Herkes yiyişe bak ya. Düzgün ye şunu. Baba kaşık var orada, kaşık.
Af ne kaşığı ya.
Niye zorluyorsun ki kendini? Kaşıkla yemek çok kolay. Anneciğim bir şey soracağım. Sen bunu hiç anlatmadın. Tamam, yazlıktan tanışıyorsunuz ama ilk nasıl çıkmaya başladınız anlatır mısın?
Ay ne bileyim.
Yalvardı benim peşimden dolandı.
Oo.
Yalvardı mı peşinden? Hep aynısını söylüyor, sen de reddediyorsun.
Yine yine kamera işimi kapat şunu.
Eray çok yalancısın sen ya.
Kapat şu kamerayı.
Çok yalancısın ya. Hiç öyle bir şey olmadı yani.
Ne oldu anneciğim?
Yazlıkta tanıştık normal arkadaş gibi öyle devam etti gitti yani. Hiç yalvardı peşinden. Ne yalvaracağım senin peşinden koşacağım ya. O zamanki hallerinin fotoğrafını bir görse Hazal.
Ay çok kötü anne, görmez miyim?
Anla e yani bir de kırmızı hırkası vardı ki Allah.
Kırmızı hırka mı? <laughs> Sen rezil bir adamsın ya.
Ama kırmızı demeye bin şahit sen yani. Rengi mengi atmış pembeye dönmüş artık hırka yani. Öyle bir hırka. Şu çiçeğin ucu gibi düşün yani rengini. Öyle bir hırka. Ben ona yalvaracağım.
Hmm.
Hiç işim gücüm yok. Bana da söylüyorsun her yerde insanlar inanıyorlar ya.
Mektup da yazmışsın, öyle dedi bana.
Ay Hazal yalan ya. Yalan ya. Allah Allah.
Peki babamın dediği gibi herkes babamın peşinden mi koşuyordu?
E, o da büyük yalan.
Zaten bunun peşinden neden koşsunlar ki?
O da büyük yalan yani. Kaç kişi vardı sitede? Herkes birbiriyle çıkıyordu. Bir bu boştaydı. <laughs>
Evet, canımdan çok sevdiğim biricik bir tane arkadaşım ben yokken sarhoş olup yatağıma kustuğu için en sevdiğim yastıksız, çarşafsız ve yorgansız kaldım. Annemlerinkini aldım. Ne kadar seksi bir şeyde yatıyormuşsunuz siz ya. Evet, bugün benimle birlikte takıldığın için gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü aslında böyle nasıl desem sadece ailemle ve seninle takılmak istediğim bir gün zaten yapmak istiyordum. Diyeceksin ki bu vlogun amacı ne Hazal'cığım? Her vlogun amacı olmak zorunda mı? Size ben yaşantımı gösteriyorum. Değil mi Jack? Yine boş konuşuyorsun. <laughs> Tekrar teşekkür ederim bugün için. Ee, seninle birlikte video çekmek ve ailemin yıl dönümünü kutlamak benim için aşırı derecede huzurlu bir gündü yani cidden. O yüzden bugünü bana bahşettiğin için teşekkür ederim. Seni inanılmaz derecede çok seviyorum. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu yatağın hesabını arkadaşımdan sormaya gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seni çok seviyorum.
Bye.